Günaydın.
Günaydın Orhan.
Kimliğini tespit etmeye yarayacak bir şeyler bulabildik mi?
Maalesef sadece Doğu Avrupalı olduğunu söyleyebilirim.
Anladın mı ne olduğunu?
Çıkaracağım. Birazdan çıkaracağım.
Kiev şehrinin arması.
Evet. Ukraynalı mıymış kadın?
Büyük ihtimalle.
Bu nasıl olmuş dersin?
Isırık çevresinde ve içinde tükürük bulunduğunu tespit ettik. Analiz için kriminale gönderdim. Belki saldırgana ait DNA profili elde edilebilir.
Katile ait olabilir mi?
Bilemiyorum Orhan.
Tükürük bir erkeğe ait Selim.
Kime ait olduğunu biliyor muyuz?
Ne yazık ki karşılaştırma yapacak bir şüphelimiz yok.
Şunu görüyor musun?
Sel sularında sürüklenirken olmuş olabilir mi?
Hayır. Bu darbeyi aldığında henüz hayattaymış. Ölümcül bir darbe değil ama bayılmasına neden olmuş olabilir.
Peki nasıl yapıldığı hakkında fikrin var mı?
Bunu tahmin etmek oldukça güç. Kadının kafasına yuvarlak bir cisimle vurulmuş olabilir. Ayrıca kafasındaki deriye saplanmış metalik gri parçalar bulduk.
Maktulün saç diplerinden alınan kristaller metal bir objeye ait.
Nasıl? Böyle biblo ya da heykel gibi bir şey olabilir mi?
Olabilir. Ama daha fazla bir şey söylemem çok zor. Parçaları spektroskopik yöntemle inceleyeceğiz.
Elleri ve ayakları plastik kelepçelerle bağlanmıştı.
Ayak bileklerindeki kelepçeden bir şey çıkmadı. Ellerindeki kelepçede diş izlerine rastladık ama izler maktule ait.
Kelepçelerden kurtulmaya çalışmış.
Ayrıca ellerindeki kelepçede başka bir kadına ait kan izlerine de rastladık.
Başka bir kadın mı?
Evet.
Vay, işte bu ilginç. Çifte cinayet olabilir mi acaba?
Boynu kırılmış mı?
Evet. Ölüm sebebi de bu.
Peki ölüm saati?
Bunun için yeni bir teknik kullandık Orhan. Beyin dokusundaki çürüme ürünlerini araştırdık. 48 ila 72 saat önce öldürülmüş. Yani 3 gün önce. Cumartesiyi pazara bağlayan gece.
Doktor, Elena'nın bulunduktan kaç saat önce öldüğünü nasıl bildi? Bu sürenin hesaplanmasında güvenilir tek bir yöntem olmamakla birlikte onları iki büyük sınıfta toplamak mümkün. İlki erken postmortem dönemde, yani ölümden sonraki ilk 24 saatte çok işe yarayan soğuma hızının ölçümü gibi yöntemler. İkincisi geç dönemde işe yarayan ve çürüme ile birlikte kaybolan ya da ortaya çıkan 20 kadar metabolitin ölçüldüğü yöntemler. Bizim örneğimizde doktor proton manyetik rezonans spektroskopisini kullandı ve bu konuda liderliği elinde tutan Bern Üniversitesi'nden bir grup araştırıcının önerdiği çürüme ürünlerini, yani serbest trimetilamonyum, propionat, bütirat ve izobütiratı ölçerek genç kadının 48 ila 72 saat önce ölmüş olduğu sonucuna vardı. Anılan yöntemin doğruluk payı %90'ın üzerindedir.